Dubai Marina bölgesinde yer alacak Franck Muller Vanguard projesi kaliteyi sizlerle bir araya getiriyor. Sadece 70 bin dolardan başlayan peşinatlarla anahtar teslime kadar %30'unu ödeyebileceğiniz bir eve sahip olmak ister misiniz? Dubai genelinde inşaat firmalarının inşaat süresince %50, %60 ödeme istediğini düşündüğümüzde ödeme planında ne kadar uygun olduğunu görebiliyoruz. Full eşyalı olarak teslim edilecek olan bu daireler akıllı kilit sistemine sahip. 24 ve üzeri katlarda yatırım yapanlara tam 20 bin dolar değerinde ve sadece bu projeye özel üretilen Franck Muller markalı saatler hediye edilecek. Başlangıç fiyatlarının 350 bin dolar olduğu ve 2027 3. çeyrekte teslim edilecek olan projenin detayları ve ödeme planı açıklamada yer alacak. Siz de bu projeden yatırım yapmak için benimle iletişime geçebilirsiniz.